Bu sene geçen seneye göre biraz fazla. Biraz daha bu havzalı arkadaşlar şirket kurdular, fabrika. O yüzden biraz daha iyi yani şu anda. Verimlerimiz de iyi ama su sıkıntımız var. Sulama sıkıntısı olmasa bu köy Türkiye'de deyim en iyi kenevir yetiştiren köy yani. Başka bir ilde, ilçede ekiyor ama bizim verimi alma şansları yok. Bizim toprağımız bir farklı yani kenevir üzerine. Kendir derik. Biz de şey olarak kenevir diyorlar. Ha. Olay bu ya. Şeyde, tekstilde
Bir sürü yerde kullanılıyor galiba.
İlaç sanayi işte yağını alıyorlar. Bu yurt dışındaki şimdi bizim duyduğumuz bu tekstil büyük firmalar yani içinde radyasyon, plastik içeren mal almıyorlar. Bunda bu olmayan bir kenevirine ketende varmış. Kimyasal olmayan, evet. Bu yüzden bu an dönecek yani vatandaş. Tabii otları öldürüyor. Otu geçtiği zaman kenevir, ot diye bir şey kalmaz tarlada. Otu öldürüyor. Bir de ileriki sene öbür seneki verimi artırıyor. Mesela 20 kilo gübre atacağın yere 5 kilo yetiyor.
Faydası saymakla bitmiyor.
Abi oksijen yayıyor. Bugün bizim duyduğumuz yani hocalardan aldığımız bilgiye göre 50 dönüm ormandan 10 dönüm kenevir oksijeni daha fazla verdiğini söylüyorlar.
Fabrikanın Etkili oldu yani artışta.
Tabii tabii. Daha bundan sonra bir dahaki sene daha fazla olacak. İnşallah.
Kenevir üzerine biz şu ana kadar çocuk yaştan beri bu işi yapıyorduk. Ama Kastamonu'daki kendi fabrikası kapandıktan sonra biz o işi bıraktık. O işi bıraktıktan sonra epey ekilmedi.
5-6 senedir herhalde yeniden başladı.
Ondan sonra bazı firmalar geldi, şirket arkadaşlar geldi. Havzaya bir iş yeri açılmış. Şu anda o arkadaşlar geldiler, bize yardımcı oldular. Biz de onlara yardımcı olduk. Kenevri yaptık.
Bu yıl kaç dönüm ekildi bilginiz var mı acaba? Geçen seneye göre.
Ben bir 2000 dönümü oralara yanaştı. Var var, 2000 var. 2000 dönümün üzerine yanaştı yani.
Pazarlama konusunda bir sıkıntı yaşanmayacak o zaman bu.
Şu anda onların demesine göre yaşanmayacak. Yaşanırsa zaten yapmazlar. Şimdi bir önceki sene olmayacağını, yaşanmayacağını şundan anladık. Bir önceki sene Kastamonu'dan bir arkadaşla geldi, yapıldı. Geldiler, ya beceremediler, yapamadılar, biçildi, tarlada kaldı. O kalanları bu havzadaki arkadaş kar, zarar toparladı, aldı gitti.
Orijinal tohum konusunda bir sıkıntı yok herhalde. Tohum bayağı üretildi.
Yok, tohum üretiliyor. Ama tohum üretiliyor da onlar kendi bildikleri fen üzerine yapıyorlar. Ama bizim dediğimiz şekilde olsa onlar 300 kilo alacakları tohumu bizden bir tondan alırlar.
Nasıl bu sene?
Şimdi verimi güzel. Olan yerler çok güzel.
Sulama imkanı var.
Ha, sulama imkanımız da var. Ha, suyumuz bol olsa mesela bu sene 2000 dönüm oldu. Gelen sene 3000 olur. 4000 olur.
Sulama.
Bize onların demesine göre ip, kırnap üzerine artı onun üzerindeki içinde çıkan bir kelek diyor. Ona kıvış diyorlar.
Evet.
Kıyılıyormuş o.
Evet.
Onları Kastamonu'dan gelen arkadaş da konuşurdu. Ne bir devlette arabaların iç dekorasyonu plastik oluyor ya.
Evet.
Bu kanseroloji yaptığından dolayı onları ondan üreteceklermiş.
Tekstilde, dokumada, ilaç sanayide.
Ha, onlar da kullanılıyormuş.
Evet.
Duyduğumuza göre bu kadar yani.
Ya yıllarca yapıyoruz biz bunu. Şurada 5-6 sene içinde bıraktık.
Hatta Osmanlı döneminde bile gemi halatlarının Narlı'dan gittiği söyleniyor.
Hep tamam urgan yapardık.
Evet.
Sözüm ona hayvanların yılarını, urganını kendimize bükerdik.
Kendilerinin kullanılmadığı bir alan yok.
Hiç yok. Keten de yapıyor kendimize. İstediğin gibi keten oluyor.
Bu sene de gezdik gördük, bayağı ekilmiş herhalde.
Evet.
Çok güzel verim var yani güzel görünüyor.
Yok, çok güzel. Şimdi bize onların söz vermesi pancar, buğday, pirim şey yaparsa dediler, üstüne koyarsa biz de aynı fiyatı yükseltecek dediler demeleri.